Zamanın kıymetini bilin, hayatınızın en değerli kaynağı zamanınızdır. Zamanınızı bilinçli bir şekilde yönetin ve önemli olan şeylere odaklanın. Her anın kıymetini bilin ve her fırsatı en iyi şekilde değerlendirin. Zamanınızı sevdiklerinizle, hobilerinizle ve kişisel gelişiminizle geçirin. Hayatınızı sadece iş ve stresle harcamayın. Zamanın tadını çıkarın ve anın keyfini çıkarın. Empatiyi ve sevgiyi yayın. Empati, insan ilişkilerinin temelidir. Diğer insanların duygularını anlamak ve onlara destek olmak, daha sağlıklı ve anlamlı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Sevgi, hayatın en güçlü güçlerinden biridir. Sevgiyle yaklaşın, sevgiyle konuşun ve sevgiyi yayın. Sevgi, hem sizin hem de çevrenizdeki insanların hayatını iyileştirir ve dünyayı daha güzel bir yer haline getirir. Kendi yolunuzu bulun ve takip edin. Herkesin benzersiz bir hikayesi ve amacı vardır. Kendi yolunuzu bulun, tutkularınızı takip edin ve kendi gerçeğinizle uyumlu bir yaşam sürün. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi iç sesinizi dinleyerek ve kendi değerlerinize sadık kalarak hareket edin. Yolunuzda karşınıza çıkan zorluklara rağmen, inancınızı koruyun ve hedeflerinize doğru ilerlemeye devam edin.